Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kingdom Rush oynuyoruz. Ve kanalımıza like atıp abone olup zil tuşunu açarsanız bedavaya çok mutlu oluruz. Hemen
Ve size shop'u göstereyim. Böyle şeyler var işte. Daha önce bundan bende 5 tane vardı.
nükleer bomba.
Mükemmel. Evet, ben biraz bundan alayım da.
O 9099 mu?
İşime belki gelir. Evet, şu bölümden başlayalım. Evet, şimdi çok güzel bir taktik deneyeceğiz. Değil mi Timur?
Aynen.
Hızlıca başlayalım.
Ve
Ayrıca böyle bir taktik var.
7. dalgaya kadar dayanmamız gerek.
Evet, ilk dalgadayız şu anda. Bununla oradaki tuşa basınca başlıyoruz. Ayrıca bunları öldürerek para kazanıyoruz. Bunlar en son hesaplamıştım. 3 TL veriyorlardı. Hesaplamıştım. Ve çok hızlı öldürmemiz lazım bunları. Yoksa biraz uzun sürebilir bunlar. Hadi hızlıca yapıp geçelim.
Ve bugün size koruyucu göstereceğiz.
Evet, bugün sizlerle birlikte size koruyucu göstereceğiz.
Ama bir tane koruyucu yok tabii ki de.
Hayır, bir sürü koruyucu yok değil mi? Evet, sadece 4 tanesi beleş. Haberiniz olsun. Birisi 4. bölümü, birisi yanlış hatırlamıyorsam 6, diğeri 8, diğeri 12. Diyebiliyorum ben.
Ve bazıları da paralı tabii ki de.
Evet. Ve birisi filmli Thor. Ve hızlıca devam edelim.
Torna.
Çok iyi, çok hızlı ölüyorlar. Güzel oyaladım. Şuraya da bir tane koyayım.
3. dalgaya geçmişiz.
Çok hızlı geçtik aslında biz. Ayrıca şunlar var ya, bu değil. Şu. Bunları basarak ayrıca bakabiliyorsunuz ne kadar olduklarını. Ayrıca bu büyücülerden çok fazla etkileniyor. Büyücülerden daha çok hasar alıyor. Diğerlerinden daha az. Haberiniz de olsun.
Ama ikinci bölümde biraz 3. bölümde büyücü koymamız biraz sıkıntı.
Evet. Çünkü dirençli birisi geliyor. Ayrıca çok iyi gideceğiz. Hızlıca 5. bölüme geldik. Son 2 bölümümüz kaldı. Ayrıca büyücülere 2 seviye yapabiliriz ama biz 2 seviye yapmadık bilerek, hızlıca koyalım.
Yani 5. dalga.
Sonra 2 seviye yaparız. Ayrıca şunu yukarıdakini satacağım ben. Oraya bombacı koyacağım. Aklıma geldi. Oraya bombacı koyarsam evet, bunlara karşı dayanıklı olacağız.
Şu anda basamam çünkü bombacımız yok. O yüzden şuraya bir meteor çıkıp bombacı parasını elde edebilirsiniz. Ayrıca bunu da böyle yapabilirsiniz. 1 TL aldım. Yalnız bunu erken basarsanız para kazanıyorsunuz. En geç basarsanız 1 TL alıyorsunuz.
Yani bir tane para.
Evet, yani az önce ben 1 TL aldım. Demek. Şimdi sonlara doğru geldik. Son bir bölüm kaldı. Hızlıca basacağım ben.
Yani 6.
Hızlıca geçmek istiyorum.
bölümdeyiz şu an. Kurt. 6. dalga yani.
Ha, 6. dalgadayız, evet.
Kurt.
Kurt kaçıyordu az daha. Ha, ayrıca kurtlar bazıları kılıççıların falan şunların saldırısından doçlayabiliyor. Kılıççılar falan doçluyor.
Ha, 7. dalga.
O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Kurtlar tehlikeli.
Burada cam var, burada para var, burada da
O yüzden ben korkuyorum. Bölümün kaç bölüm olduğu var. Yazıyor işte.
yani dalga.
Ah be, bir tane kaçırdık ama bir tane kaçırsanız bile 3 tane kazanabiliyorsunuz. Çok iyi o yüzden bu oyun.
Mükemmel. Çok seviyorum ben bu oyunu.
Size artık satıyorum. Şunu güçlendirirsem daha hızlı yok edebiliriz. Böyle satma da var.
Ve
Şu tuş iki kez basarsanız satıyor. Şu tuşa paranız yetiyorsa renkli oluyor. Ayrıca iki kez basmak lazım bunu ayrıca. Yine. Ve neredeyse bitti. Seni sat. Buraya yeni bir kule kur. Seni sat. Seni satmak boş boşuna oldu.
İkinci bölümü çekiyoruz sizlerle birlikte.
Yükseltmek için satabilirdim.
İkinci bölüm.
Evet.
Kingdom Rush'ın.
Şimdi şunu bu bölümü yapalım.
Bu bölge. Yani o
Ondan sonra şey yapacağız. Süper Hero çıkıyor. Haberiniz olsun.
yani birinci savaşçımız.
Şu bir kahramanımız. Kahramanı. Bir. Ah be. Hadi bir tane öldürebilseniz. İyi kullanmam lazım.
Çok büyücü koymamız.
Çok iyi kullandım gerçekten.
Hua, dövsünler onlar. 20 can.
Bakıyorum. 6, 4, 3, 2, 1. Böyle bakabiliyorsunuz. Diğer gösterdiğim gibi. Ayrıca hepsi çok güçlü olmuyor. Ara sıra çok güçsüz oluyorlar. Ha, ayrıca kazandığımız şu yıldızlarla kendinizin şu kulelerinizi şuraya girip yükseltebileceksiniz. Şu bölümü geçeyim göstereceğim.
Hızlıca yapıyorum şu anda. Hadi.
Orklar geldi ya.
Orklar mı? O zaman tehlikedeyiz şu an. Çünkü orklara karşı tek iki şeyimizi yapıyor. O da büyücülerimiz. <laughs>
5 tane ork geldi şuradan.
Öf. Diğer turdaki gibi yine kurtlarımız gelecek. 5 ork mu?
İkinci dalga mı?
Şu anda ikinci dalgadayız. Son 9 dalgamız kaldı. Ayrıca 67 TL'miz ve 20 canımız var. Full can. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Ayrıca çok iyi. Meteoru bastığımız an meteoru da yükseltebiliyorsunuz ve şu kılıççıları da yükseltebiliyorsunuz. Bahçıvan. Ama son hallerine böyle mızraklar falan atıyorlar. Artık mızrakları nereden buluyorlar? Hiçbir fikrim yok.
Bu orklar kaçıyor.
Ara sıra 0 TL geliyor, haberiniz olsun.
Aha, kurtlar geldi.
Bak bunları mızrakçı. Böyle önünde kılıçlı yapabiliyorsunuz. Çok muah oluyor. Muah oluyor.
Sparta oluyorlar.
Aynen Sparta. Ve 500 kişi öldürme şeyimizi aldık. 500 kişi öldürme başarımızı aldık. Yukarıda çıkanlar başarı oluyor ve başarı kitabı da var. Ayrıca size bir şey daha göstermek istiyorum. Birazdan göstereceğim. Şu bölümü hızlıca geçelim. 4. bölüme gelecek. 2 dalga atladık bile. Şu anlık iyi gidiyoruz. Ben buraya yanlış şeyi koydum. Aklımdaki şey oraya da bombaydı aslında. Şu anlık bekliyoruz. Goblin Wolf. Yalnız bir tanesine basarsanız ikisi de geliyor. Bunu da söylemeyi unutmayalım. Alt bölüme geldiler. Bundan bir tane koyalım. Güzel. Tam saniyede 2 TL var.
Bunlar çıvan, bahçıvan.
Bahçıvanlar şu anda güçsüzler. Birazdan çok güçlü olurlar bir gün kesin. Çünkü ben bunları bir gün yükseltmeye bekliyorum.
Kurtlar gene geldi ya.
Kurtları ezeriz zaten. Bizim büyücüler mahvet diyor zaten.
5. dalga.
Şu anda 5. dalgadayız. Son 6 dalgamız kaldı. Ve çok hızlı büyücüleri spawnlamaya devam edelim. Büyücüleri de bir seviye yapabilirim. Yok, 2 seviye. Bunları hepsini 2 seviye yapabilirim ama ilk başta koymayı düşünüyorum ben. Koyarsam daha karlı oluyorum diye düşünüyorum ben. Çünkü koyarsam daha çok vurmaz mıyım? Bir yere vurmaktansa çoğu yere vurmak daha mantıklı olur bana göre.
6. dalgaya geçtik.
Evet, son 5 bölümümüz kaldı. Hızlıca bölümleri başlatalım. Evet, yeni karakterimiz geliyor şu anda. İlk defa okuduğum bir isim.
Diye düşünüyorum.
Yani yeni düşmanımız.
Hı hı.
Ama çok büyücü koymayalım bence. Yoksa çok kötü olacak.
Ve bakalım.
Kendisine ve arkadaş şu
Yanındakilerine falan verebiliyor.
canlı yani.
Hı hı.
Canını. Ama bazı zamanlar veremiyor.
Hı hı.
O da var.
Bunları nasıl öldürebilirim?
Gördüğünüz gibi geldiler.
İkisini de güçlendirme şansım var.
7. dalgaya geçtik.
Ha, ayrıca bunların menzili de var. Bunu söylemeyi unutmayın. Basınca menzilleri falan gözüküyor.
Bakın 7.
Bakalım. Hayır ya, ben bunu bilmiyordum. Bu çok iyi gidiyoruz.
8. dalgadayız.
Bas şunu. Seni durduracağım.
8. dalga.
Hadi. Yes, oraya atabiliyor. Mükemmel. Hayır ya, bir tanesi kaçmış.
Birazdan 11 olacak söyleyeyim.
Ya hayır, canını doldurmaması lazım. Hayır.
Neden?
Niye?
Neden yaptın ya? Can doldurmasaydın ne olurdu?
Evet. Sen bari kılıcılarımla savaş öl. Belki öldür.
Ya.
Can doldurmayı unutur diye savaştırmıştım aslında. Belki can yapmayı...
Öldü.
Aha, öldü.
Ama bir tane daha geldi.
O biraz güçsüz zaten bunlar. Bunları alırız ki biz. Bunlar çok güçlü değil.
9. dolgu.
Ha, ayrıca bunu da yükselteyim de bari daha çok vursunlar. Daha hızlı indirelim adamları. Şu anlık güzel gidiyoruz. Ha, ayrıca okçumuz az önce koyduğum kılıççı barına çok iyi oluyor. Aa, bir tanesi mi öldü?
Ya gene geldi büyücüler.
Yine bir geldiler. Bıktım ben bunlardan.
Bak şuradan çıktılar.
Ben aslında bunlara diyordum. Bunları hiç görmemiştim. Biz onları nasıl döveceğiz? İlki ölüyor. O zaman ben bunları meteordan başka bir şeyle indiremeyeceğim. Bunu da yükseltiyorum. Hadi bu daha çok vursun da hızlı dövelim.
Kurt. Ya.
Şu anda kılıç. Tek umut şu anda büyücüleri satmak.
10. dalgaya geçeceğiz. Bunları öldürürsek.
Ogreler yeni düşmanımız. Çok canavar, çok yavaş.
Dev.
Bunu hiç anlamadım ama. Buraya gelince 3 sayılıyor anlamında. Doğru.
Ve gördüğünüz gibi 10. dalga.
Mükemmel ilerlemişiz demek.
11. dalga olacak birazdan.
Şu anda çok iyi gidiyoruz. Bir tanesi ölmek üzereydi. Seni satmam lazım. Seni bununla değiştir.
Ogre geldi.
Seni de sat. Seni de sat. Seni koy. Seni bas. Yeni bir tane daha geldi. Ben bunları anlamıyorum. Niye bu kadar fazlalar?
Ogre'ye can basıyorlar.
Hayır, o grelinin canını basmamaları lazım.
Az önce bastı.
O zaman daha zor olacak şimdi.
Ogre'nin canı çok az bu arada.
Ogre'nin canı kaç? Çok da az değilmiş aslında. Yes, bir tanesi öldü. Sizi nasıl bırakıyorum?
Aha, iki tane şuradan ogre çıktı. 11. dalgadayız. Bu dalga bitince
Bu son tur.
kahramanımız gelecek.
Evet, ondan sonra kahramanım gelecek. Ayrıca bir şeyler göstereceğim ben size. Oyunu bilmeyenler için göstereceğim her şeyi. Ayrıca bosslar var. Onu başka bir videomuzda size göstereceğim. Ama ilk başta şunları yenmemiz lazım.
Yeni bölümler de var.
Evet, yepyeni bölümler. Çok değişik bölümler var. Daha önce arkadaşımla çekmiştim. O da YouTube kanalı. Onu izlemeyi unutmayın.
Bir tane
İsmi Oyun Kralı. Ama bir sürü oyun kralı var. O sıkıntı işte. O yüzden onun ismini diğer bölümde söyleyeceğim. Hadi şimdi savaşmaya devam edelim.
ve maç oyunu çekti. Maç oyunu.
Evet.
Ve bizim
Sen de buraya saldır.
abonelerden, like'tan, izlenmeden
Bas.
aynen.
Hadi hadi bak.
Bunlar sana daha çok vurması lazım değil mi? Büyücü de saldırıyor. Herkes birden saldırıyor şu an.
Ben yaklaşayım biraz.
Ve evet, şu an çok iyi gidiyoruz. Ve çok iyi gidiyoruz. Çok az kaldı.
Can basma lütfen.
Evet, bunun öldü.
Oh, basmadı.
Seni de buraya alacağım.
Ogre'yi öldürmüş.
Seni de buraya alacağım. Hadi. Bak sen bomba da atıyoruz. Zayıf olduğun şey. Senin satman lazım. Sen gel.
Ya gene mi
Sen sat. Seni satıyorum. Seni yapıyorum. Hadi öl bak, sana daha güçlü bomba geliyor. Dinamit. Normal bomba daha güzel değil mi?
Oh.
Neyse.
Ve kahramanımız geldi.
Şimdi evet, şu anlık kahraman almayı göstereceğim size. Kahraman alma şöyle oluyor. Buraya girip buna basarsanız, evet, bir daha basarsanız çıkartıyorsunuz.
O yeşil tuşa tıkladınız.
Bir kez daha basarsanız tıklıyorsunuz. Ama böyleyken bir kez basarsanız yapıyorsunuz. Şu da Thor, bak gördünüz mü?
Ama para istiyor.
Evet. Bak şimdi yükseltmede böyle oluyor.
Gerçek para.
Evet, ben de yükselttim. Ve bak şimdi başarınızı görmeye neredeydi unuttum ama bak buradan kendi kulelerinize bakabilirsiniz yaptığınız.
Bu da canavar bakma.
Diğerlerinde şeylerin, evet, canavarlarına bakabilirsiniz. Tips ne? Hiçbir şeyler. Evet. Bu kadar da başka şeyler. Bunlar da sizin başarılarınız. Böyle başarılar. Mesela şu görev ilk kişiyi öldürdüğünüzde, bu 30 tane kule kurduğunuzda, bu ise 500 kişi öldürdüğünüzde, bu ise bunu anlayamadım. Ama neyse. Şimdi çok iyi devam edeceğiz. Bununla bir de bir gün bir bölüm daha çekeceğiz. Evet, şimdi bir bölüm daha çekelim.
Yap, yani oynayalım.
Hatta yeni bir tane şey yapalım, çekmeyelim. Bunu alalım. Ve çok güzel <laughs> devam edelim. Bir tur daha çekelim. Şu kapanışı sen yap, tamam mı? Bak şimdi bunun özel güçleri neredeyse hiçbir şey.
Bakın kahramanımız burada.
Evet, kahramanımız. Evet. Buraya koyalım. Evet, buraya da
Ve kahramanımızın yerini değiştirebiliyoruz.
şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. Tamam, güzel. 5 tane bundan koyduk.
13 mü? 13 dalga mı?
Evet, az önce iki bölümden sadece iki bölüm daha fazla. O yüzden bu bana göre hiçbir şey.
Yeni karakterler mi çok merak ediyorum şu anda ben.
Ben de.
Çok değişik.
Çünkü oyunu eskiden oynadık ama hatırlamıyoruz.
Evet.
Daha doğrusu ben hiç hatırlamıyorum.
Şu hemenleri öldürme tek taktiğim, tek umudum bu. Tam derse hemen gelmiyor.
Aha, çıktılar, bekliyor.
Evet, şu anlık bekliyorlar. Ayrıca çok fazla ork gelmiyor. O yüzden ben de büyücü koyuyorum. Ha, yalnız kahramanın seviyesi zaten kahramanın şuradaki kahraman şeyinizde gözüküyor.
3 seviye şu an.
Evet. Onu bir halledeyim. Seni de bir yükseltmem lazım. Yoksa geçirme şansı var. Daha önce az önce geçirdi ya. Onun bir daha geçirmesini istemiyorum. Güzel. Bu biraz sıkıntı olacak ama neyse. O adamları yakalayabilirsem. Heh, şu adam. Yakaladım. Sen git. Aldım. Yakaladım adamı. Bir böyle öldürebiliyorum ben.
İnşallah can basmaz.
Tek öldürme taktiğim.
İnşallah can basmaz diyecektim. Basamadan öldü ya.
Yukarı çıkmamışlar. Güzel. 216 TL. Tamam. 210. Tamam, güzel. Şu anlık full seviye bir kulem var. Ha, full seviye kuleden sonra iki seçenek var. Ya zehirlendirici ya da çok vuruyor ama çok uzun sürüyor. Ayrıca zehirli olanı seçerseniz çok iyi şeyler oluyor. Mükemmel golem çıkartıyor ve keçiye mi neye dönüştürüyor artık? Bu şeyi dönüştürüyordu. Ha, koyuna dönüştürüyordu, evet.
Ama koyun olsa bile saldırıyor.
Evet, koyun olsa ama koyun olmasının bir kötü yanı var. O da sadece şeyler görebiliyor. Büyücüler, diğerleri vuramıyor diye biliyordum ben. Ben öyle biliyordum yani.
Bak. Aynı şu koyunlar.
Şu koyunlar zaten hiçbir şey yapmıyor ki. Oradan sadece yemeklerini yiyorlar.
Çimen yiyorlar, çimen.
Evet. <laughs> Bir şeyler söyleyeceğim. Ayrıca bunlar şu anda yeniliyorlar. Aa dur. Şunları yok etmeyi unuttuk. Sen bir git.
Tamam. Sen bir meteor çakayım size ya. O kadar koşmakla bizim... Aa, yeni karakter. Bandit. Ha, hızlı yoruluyor.
Maske takmışlar.
Güzel, çok güçlülermiş bunlar.
Aha, geldiler.
Şunlar çok güçlülermiş. Baktım.
Kaçtı diğerleri ya.
Öldü öldü onlar. Bunlar çok güçlü. Kılıççıları tek atıyor. Bu biraz zor olabilir.
Ne, kılıççılar tek mi atıyor?
Evet, kılıççıları tek atıyor.
O zaman işimiz zor şu an.
Evet, şu anlık bunlar basit ölecek ama şu anlık basit yerdeyiz. Bir daha onlardan geliyor okuduğumda. Ha, ayrıca bir şey daha göstereceğim diğer tur.
5 seviye olmuş. 5 seviye olmuş bizimki.
Evet. Bakın hızlıca şu. Bak burada isimleri yazıyor zaten. İsimlerini şuraya girip okuyabiliyorsunuz. İkisinde de farklı şeyler geliyor ara sıra.
Bazen de aynı.
Evet, çoğu zaman farklı geliyor ama bana. Of, basmayı unuttuk. Çok yaşatmış. Çok iyi.
Sen de gör.
Ork şu anda savaşıyoruz. Güzel. İki tanesini bizim süper hero'muz indirdi. Aa, bunları yok edebiliyor muyduk? Ben yok edemiyor diye biliyorum.
Aa, devler geldi.
Yanına bunları çağırdım.
Çok
Tam şu an. Ehe, canı yok.
can bastı ya.
Can bastı. Olamaz. Tek umudum bizim kılıççı.
Aa, bizim yeni karakterler gelirse
<gasps> Diğer tarafı unuttum. Acil diğer tarafa koşuyorum. Bu tarafı oyalandı. Bu tarafa oyalamam lazım. Diğer turda geliyor. Olamaz. Bu ölecek ama bunu öldürmek için bunu... Ah tamam, bu ölüyor zaten. Uf, kaybedeceğim sanmıştım.
devi öldürdük.
Diğer dev zaten ölür derken.
Hayır, kaçıyordu.
Birisi kaçabilir ama diğeri kaçamaz işte.
Kaçtı o da.
Diğer bölüm bunu 3 yıldız yapmaya çalıştım.
Aa.
Diğer bölüm bunu 3 yıldız yapmaya çalışacağım. Neyse, şu anlık saldır.
Saldıralım. Şunu 3 seviye yapayım da bari. Bu da bir şey yarasın. Bu niye tek atmıyor? Öyle yazıyor. Tamam, banditler geldi. Burayı yükselteceğim.
Kılıççı olsaydık banditler bunlara tek atardık kılıççılarımıza.
Aynen.
O yüzden kılıççı olamadık.
Şunların hepsini keşke orada öldürebilseydim böyle.
Bak.
Ya birbirlerine can bastı aynı anda ya. O yüzden ölmediler. Burayı biraz yükseltelim.
Ne?
Ha, yeni karakterimiz geldi. Brigand. Ne bileyim, biraz güçlü armorları var.
Kafasına kask takmışlar. Gidiyorlar böyle. Bak büyücülerin kalesinin içinden geçiyor. Hui. 7 seviye olmuş.
Yeah bro, çok iyi bir taktikti.
Bizimki oraya gitsin.
Bir yeri illa kazandırmam lazım. O da burası olması lazım.
Banditler geldi.
Meteor bekliyorum. Evet, şu anlık şu yeni olanları dövüyoruz. Bunların şey daha çok hasar vuruyor büyücü. Haberiniz olsun. Biraz size şu yaşlı dedeyi göstermek istiyorum. Çok güzel. <laughs> Çıplak oluyor ara sıra. Şu yaşlı dede var. Evet, bir tane koruyucu yaşlı dede var. Çok güzeldi.
Cıplak cıplak geziyor ortada.
Evet, ortada çıplak geziyordu.
Ama onu ikinci bölümde, yani bugün gösteremeyeceğiz.
Evet, bakın sadece göstermeyiz. Kaçıracağız, kaçıracağız, kaçıracağız.
12. bölümde gösterebiliriz herhalde.
Tamam.
Bazı bölüm bir bölümde gösteririz yani.
Birkaç bölümde gösteririz işte.
O çıplak dedeyi.
İkincisi ise o diğeri parasızlardan sayıyorum. Diğeri böyle çekişli, diğeri yaşlı dede.
Kaslı,
Evet, kaslı böyle dede.
kaslı değil.
Kaslıya dönüşüyor, evet.
Aynen. Oo!
Birden kaslı oluyor.
Hava atmayın bana, ben size hava atarım diyor herhalde. Evet, şu anlık çok iyi gidiyoruz.
8 seviye.
Şunlardan birisi öldü. Hayır, can basma.
Hayır, bastı.
Bastılar, kendi canlarını dolduruyorlar. Savaştayken size öğretmediler mi can basmamanız lazım.
Bunlar ortak geziyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.